Seni Hayat ablan sandım yavrum.
Hayat ablam yok ki. O Kadriye teyzelere gitti ya ana.
Git öteye. Al, al topu sen. Aferin, at bana. At oğlum, at anneciğim. At. Tut, yakala, koş. Teşekkürler. Doğum yakın herhalde.
Daha var.
Kız mı erkek mi?
Kız.
İlk bebeğiniz herhalde.
Hı hı.
Size iyi günler.
Teşekkür ederim.
Kaldırın biraz başınızı. Evet, böyle iyi. Gözlerinizle takip edin lütfen, başınızla değil.
Yani yapacağım da gözlerim o kadar şey oldu ki böyle o kadar fazla rümel sürdü ki açamıyorum bile.
Makyöz, ötüş lütfen.
Bu kız bizi uğraştırır abi.
Uğraştırır. Uğraştırır, bir de bir olacağı da yok zaten. Patron da hala teşrif etmedi.
Aramış, birazdan gelir.
Tamam öyleyse.
Hazır mıyız?
Ulan Şirin. Ulan Şirin, ben sana bir ulaşayım. O ajansın yerini bir bulayım, göstereceğim sana.
Saçlarımızı şöyle yapalım. Çok iyi. Biraz böyle dönebilir misin?
Levent Bey hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Yavaş yavaş ısınıyor Levent Bey.
Ya abi burada bir ajans mı varmış, ne varmış? Sen biliyor musun onu ya?
Ben de buranın yabancısıyım, bilmiyorum kardeş.
Sağ ol.
Ama bizim patron telefonda gelirken ajans majans diyordu. Galiba şu binada. Bir sor istersen.
Eyvallah.
Tamam, öyle çok güzel. Bozma.
Beyefendi nereye?
Ben buranın muhasebesine bakıyorum.
Buranın muhasebesi dışarıda.
Devam ediyoruz.
Lan Şirin!
Çok iyi.
Lan ne yapıyorsun lan burada? Oldu mu lan? Sonunda istediğin oldu mu? Başımıza mı oldun lan? Lan neyi anlatacaksın lan? Ha? Neyi anlatacaksın? Nasıl olduğunu mu anlatacaksın lan? Git!
Hop, bir dakika lan. Ne yapıyorsun lan? Bırak kızı.
Sana ne lan? Kız kardeşim o benim. Sen ne yapıyorsun lan on sekizinden küçük kızla? Yürü giyiniyorsun, yürü. Yürü gidiyoruz. Can lan başımıza.
Levent Bey, ne yapalım efendim?
Kardeşiymiş madem, alsın kızı götürsün.
Peki.
Ne ağlıyorsun kızım ha? Benim oğlum olduğuna mı ağlıyorsun lan?
Yapmadım! Fotomodellik yaptım gerizekalı!
Ulan ben hiç ağladım mı lan? Sen beni bırakıp gittiğinde ağladın mı lan? Ha? Ne yaptım ettim geldim seni buldum.
İyi yedin Malik! İyi yedin! Gerizekalı utandırdın beni ya! Yerin dibine soktun! Eline ne geçti? He?
Ulan kızım. Seni zincire vursalar artık durmazsın ha. İyice olmuşsun lan sen. Başımız olacaksın lan. Ha? Ulan babam görse ne hale düşer lan. Ya dedem? Utan lan, utan, utan.
Malik ben neyimden utanacağım? Ha? Sen bir aynaya bak. Kendi halini bir gör. Sen eziksin ha.
Ne oldu Kudret Hanım?
Hiç. Aynada kendimi böyle görünce yadırgadım.
Yadırgamayın. Güzeldiniz, daha da güzel oldunuz. Hadi, Leyla Hanım'ın ilaç vakti.
Baş üstüne.